Evet arkadaşlar, geldik iPhone fiyatlarını incelemeye sizler için. Bu iPhone on iki mini. iPhone on iki mini yedi yüz yetmiş sekiz euro. Şuna bakalım. Bu da iPhone on ikiymiş. sekiz yüz yetmiş altı euro da bu. Burada iPhone on iki Pro var. bin yüz yirmi euro. Şurada da biliyorsunuz iPhone on iki Pro Max var. bin iki yüz on yedi euro. Benim telefon aynısı. Şu an bundan kamera çekiyorum. Şuraya bakalım ne varmış. Burada da önceki iPhone X R varmış. altı yüz otuz euro.
Për treqind euro. Ajo tetëqind e shtatëdhjetë e gjashtë, treqind e nëntëqind, për dyqind euro.
iPhone on bir altı yüz altmış bir euro.
A mure me një tek? A unë.
iPhone S E.
Po rriti, shko të tot. Që kjo një mijë e dyqind Pro Max. Ama
iPhone on iki Pro. Bakalım burada ne varmış. Burada da Apple Watch var. Fiyatları şöyle, siz bakarsınız. Bir de Samsung'a bakalım. Galaxy Note yirmi yedi yüz elli euro. Galaxy Note on altı yüz euro. Note yirmi bu son çıkan telefon. Sam-, Samsung'un son çıkan Note yirmi bin yüz euro. Telefon fiyatları şöyle. S yirmi. Kaç tane kamera var ben sayamadım. Samsung fiyatları da şöyle.